Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Redstone'da bilgisayara giriş e, biri işleyeceğiz. Bugün sizlerle beraber devre elemanlarını ve görevlerini öğreneceğiz. İlk olarak Redstone lambası. Redstone lambasını ekran, ekran yapımı için kullanacağız. Ee, Redstone lambasının kullanımında genelde iki blok kalınlığı kullanıyorum. Çünkü eğer tek bloktan yaparsak çevresindeki dört tane redstone lambası da aynı anda yanacaktır. İkinci olarak bakır lamba. Bakır lambayı arkasına on, onun önüne bakı yani onun aynı doğrultuda bakacak şekilde bir redstone karşılaştırıcı koyarak bir ve sıfırları kaydediyoruz. İkinci olarak, üçüncü olarak Redstone tozu. Redstone tozunu sinyal gönderimi için kullanıyoruz. Dördüncü olarak Redstone meşalesi. Redstone meşalesini genelde tersini çevirmek veya sıfırları işlemek için kullanıyoruz. Mesela bir sıfır komutu geldiğinde o sıfır komutuyla bir piston çalıştırabilmek için bunu kullanıyorum. Beşinci olarak torch ve buton. Bunları da sinyal göndermek için kullanıyoruz. Altıncı olarak yapışkan piston. Yapışkan pistonu and, genelde AND kullanımı için e, kullanıyoruz. Mesela bir sinyal geliyorsa ve öbür taraftan da sinyal geliyorsa karşı tarafa sinyal iletebiliyor. Yedinci olarak Redstone güçlendirici ve Redstone karşılaştırıcı. Redstone güçlendiriciyi genelde bloğun arkasına sinyal iletmek veya sinyali güçlendirmek için kullanıyoruz. Ve e, Redstone karşılaştırıcıyı. Bunu da genelde bir ve sıfırı ayırt etmek için kullanıyoruz. Son olarak herhangi bir sinyali iletebilen blok. Bunu da X O R, O R ve AND kapıları için kullanıyoruz.
Ayrıca ek olarak yardımcı bloklar da var. İlk olarak sonra ise yün ve renkli yünler. Beyaz yün genelde açık olduğunu belirtir. Kırmızı yün silme, siyah yün sıfır, gri yün de kaydet, yani kaydedilen. Beyaz yünü de genelde bir için kullanıyoruz. Neyse, bugünlük video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video kısa olduğu için özür dilerim ama öbür videolar yüksek ihtimalle öyle olmayacak. En azından üç video sonra. Çünkü burada sadece eleman ve ne işe yaradıklarını öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.